Dostlarım, videoya geçmeden önce bir şey daha tanıtmak istiyorum. Yeni açılacak olan Team F Y P'den bahsedeceğim. on beş Temmuz Salı günü saat birde açılıyor. Açılmaya yakın linkleri size ileteceğim. Açıklama kısmında da Instagram'ları bulunmakta. Hadi videomuza geçelim. Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Growtopia'nın çok garip ban sebepleri, bazen de yerli olan ban sebeplerini konuşacağız beraber. Hadi gelin videomuza geçelim.
Gençler, ben Flash G T. Bu videoda yanınızda olamadığım için çok özür dilerim. Merak etmeyin, kanalı kalıcı olarak satmadım veya kimseye vermedim. Sadece kanalın aktifliğini arttırmak için birkaç dostum böyle video çekecek. Açıklama bitmiştir. İyi seyirler.
Dostlarım, birinci maddemizle başlayalım. McPlant kiralarken sözleşme yapmamak. Ya dostlarım, şu şekilde açıklayayım size bunu. McPlant kiralamak yasal ama sözlü anlaşmayı geçersiz sayıyor. Eğer kira süresi veya şartları yazılı değilse ve birisini reportlarsa suçlu sen olabilirsin. Sistem log kayıtlarına değil kanıtlı sözleşmeye bakıyor dostlarım. Unutma, ben senin avukatınım.
Unutma, ben senin avukatınım.
<laughs> Hadi ikinci maddemize geçelim. B F G World'ünde ücretsiz farm yaptırmak. Evet, yani ilginç ama doğru. Evet, birine karşılıksız sürekli farm izni veriyorsan bu pay to win bypass olarak görülebilir. Ve haksız kazanç paylaşımı diye reportlanabilir. Gerçekten çok saçma değil mi? Ama işte oluyor. Üçüncü maddemiz. World'ünü slot machine'e benzer şekilde dekor etmek. Dostlarım, bu kazino falan işleri kesinlikle legal olduğu için ban şey yapabiliyor. Growtopia'da slot şans oyunu görsel olarak bile benzetilirse, örnek vereyim, üç tane dönme objesi, press to spin tabelası, kazino resemble nedeniyle banlanabilirsin. Evet. Dördüncü maddemiz. Otomatik welcome message clickbait veya reklam yazmak. Dünyaya girince çıkan welcome to mesajına link veya dikkat çekici clickbait yazarsan bu da auto advertisement ananın ama bunu kim ya, bunu bilmiyorum şimdi. Keriz gibi de okumak istemiyorum, bu maddeyi geçeyim. Dostlarım, beşinci maddemize geçelim. Drop game oynamamak ama görünüşte öyle sanılmak. Eğer World'ünde boş bir alan, kapalı bir box veya drop alanı varsa rapor edilip ceza yeme şansın var. Sistem tasarımı Scam World'e benziyorsa seni cezalandırabilir. Altıncı maddemiz. World'üne na- nazi, siyasi, dini sembol olması. Dostlarım, kazara bile olsa bu sayılıyor. Yani yanlışlıkla amacınız o olmasa bile. G T'de art yapanlar için çok ciddi bir uyarıdır bu. Yanlışlıkla bile gamalı haç, dini figür veya ülke bayrağı çizmen raporla banlanman sebebine neden olabilir. Amacım kötü değildi demek işe yaramaz. Biliyorsunuz Growtopia bunları göz ardı etmiyor. Dostlarım, yedinci maddemiz Public World'de mod atıp sonra ilgilenmemek. Birine mod verip sonra World'den çıkarsan ve o kişi scam yaparsa İhmal sebebiyle sen de suçlu olabilirsin. Özellikle B F G'lerde bu durum, bu durum çok fazla yaşanıyor. Mesela gittin birine admin verdin ve o admin birilerini scamledi. Bu iş senin de başına patlar dostum. Bu konuda dikkat etmeni öneriyorum. Sekizinci maddemiz. Discord'da yapılan V L takaslarını onunla taşımak. Örneğin birisi sana Discord'da bir nitro ver V L al dediyse ve sen de oyunda karşılık verirsen cross platform trade sayılır ve cezası bandır. O zaman dokuzuncu maddemize geçelim. Game Guardian, Speed Hack ve benzeri hileler sadece yüklemek bile size ban sebebi olabilir. Growtopia bazı hile uygulamalarını sadece telefonda bulundurduğunu algıladığında seni banlayabilir. Hileyi açmasan bile cihazında kurulu olması bile çok risklidir. onuncu maddemize geçelim dostlarım. Aynı Wi-Fi'den çok fazla hesap girişinde, şöyle açıklayalım bunu. Eğer senin aynı I P'den, örneğin kardeşinle falan çok fazla hesap giriyorsa sistem bunu alt hesap abuse olarak zannedip seni de banlayabilir. Özellikle giveaway'larda aynı I P'den çok kazanan çıkarsa kırmızı bayrak yer. Şimdi dostlarım, daha garip olan, biraz daha farklı olan konularımıza geçelim. Bu da yine bir sekiz madde olarak karşımıza çıkacak. Ben başlıyorum. Birinci maddemiz, auto text veya makro ile selam yazmak bile sadece farm değil, otomatik hi yazmak bile makroya girer. Eğer tespit edilirse botting nedeniyle ban alırsın. Özellikle AutoHotkey gibi yazılımlarda sohbet yapanlar farkında olmadan tehlikelidir. İkinci maddemiz. Surgery'de otomatik tuş tekrarı auto clicker kullanmak. Auto clicker ile surgery yapmak yasak. Birçok kişi yavaş yapıyorum zaten dese de yine de tespit edilirse ban sebebi. Dostlarım, çünkü bu üçüncü parti bir yazılım olduğundan dolayı. Üçüncü maddemiz. YouTube kanalını Growtopia'da tanıtmak. Yanlış şekilde. Visit my YouTube channel diye linkli veya spor broadcast atmak reklam spam kategorisine girer. Özellikle off topic linkler perm banla sonuçlanabilir. Off topic link dediğimiz Growtopia dışı içerikler anlamına gelir. Dördüncü maddemiz. Oyun dışı programlarla V L D L takibi yapmak. V L sayacını otomatik güncelleyen Discord botları veya GrowScan gibi araçlar bazı durumlarda third party tools olarak değerlendirilip ceza alabilirsin. Evet dostum, yanlış duymadın. Third party tools olarak ceza değerlendirilip ceza alıyorsun. Çok saçma. Ya ben de katılıyorum. O zaman beşinci maddemize geçelim. Arkadaşının suçunu bildiğin halde rapor etmemek. Evet, <laughs> ciddi bir şey bu. Scam yapan birini bilip yardım ettiğin ya da sustuğun ortaya çıkarsa ceza alırsın. Altıncı maddemize geçelim. Mass collect yöntemiyle vending'den item toplamak. Lag abuse. Bazı oyuncular hızlı şekilde yüzlerce vending'den item toplamak için mass collect makro kullanıyor. Bu lag abuse olarak görülüp ban sebebidir. Dostlarım, bu da yine ee, üçüncü parti yazılıma falan giriyor.
Yedinci. Yedinci maddemize geçelim. Giveaway yapmak ama gerçekten vermemek. Sahte giveaway yapmak scamming sayılır. Zaten bu konuda hepimiz hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Yarın açıklayacağım deyip oylamamak ya da kazananı seçmemek kesinlikle ban sebebidir. Sekizinci maddemize geçelim. Ofansif username veya world ismi kullanmak. Küfür, argo veya başka bir şekilde uygunsuz isimler, örnek vereyim Hitler, Sex Farm gibi isimler. Otomatik filtreye takılıp ceza alabilir. Bazı oyuncuların dünya ismini troll amaçlı yapsa da sistem affetmiyor. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bilgilenmişsinizdir. Bazıları gerçekten çok doğru ban sebepleri. Bazıları gerçekten çok saçma. Ama yapacak bir şey yok. Ubisoft bu. Hepinizi çok seviyoruz. Like ve yorum atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz. Allah'a emanet.